Tek suçu dik gezmekti. Tek suçu eğilmezdi. Bu yüzden pek sevilmezdi. Eğer söz de verirse o sözden de dönmezdi. Ezmeyip ezdirmez, kaybetse de üzülmez. Güneş batar yer aynı, olsa da fark etmezdi. Farkı ise sadece can için can vermek. Bu huydan sert ama daima da mert gezdi. Haksızlarca bile hep arandı, özlendi. Çünkü yalnız sevmez, daima dik gezerdi. Bazen gence nasihat, bazı hakka öndeydi. Zora şerbet der karşısına geçerek, ya bitecek ya da bitir diyendi. Yıllar geçti, bahar sona ermişti. Dikenli bir gül gibi önce bitenlerdendi. Direndi en asice, bileği ve yüreğiyle, sonunda tükendi ama ölüme dahi dik gitti.